Selamünaleyküm. Azap Kapı'dayız, Spin'deyiz. Bugün akşamüstü güneş batarken şu ana kadar bir vuruş çekti. Biri 1-2 saat önce düşürdü onu da, başka gelen giden yok balıklardan. Birkaç saattir Azap Kapı'dayız. Şurada bir kişi 2 saattir orada. Bayan biri köprünün dört orta ayağında, dört ayağının üstünde 2 saattir orada bayan biri asılı kaldı biraz. Erkek mi bayan mı tam bilgim yok. Biri atlamaya çalışıyor herhalde. Güvenliğin ikisi de tekneyle gelmiş, beklemekteler. Bayana benziyor ama tam net olarak bilmiyorum. Balık durumu şu an sıfır.
2, 3,
Onluk kalabalık sabah.
Sen burada mısın ya?
İstavrit boldu. İstavrit çeken çekiyordu ustalardan. Azap Kapı'dayız. Beğenin, abone olun, takip edin. Daha sonra net bilgiler ben sizlerle olabilir, ne çıkmış ne çıkmamış. Daha net bilgiyle. Daha akşamcıların çoğu gelmedi. Bir kısmı burada şu an. Hayırlı günler, kolay gelsin, rast gelsin. Azap Kapı'dayız. İki tane balığımız var halen. Bir çinekopumuz, bir sarı kanatımız var. Toplam çıkan balık Azap Kapı'dan görüntüle. Çıkan balık sayısı 10 küsür tane, 20'yi geçmedi daha. Bir tane de Yusuf ve Berk, neydi? Berk Bertur var.
Bertu.
Bertur'un kovası burada.
Şurada.
Bertur'u bir sifta herhalde ilk çinekop yakalayışını.
Evet.
Bir tane cinosu var. Cino çekmiş. Yusuf'tan da bekliyor. Samsun mu?
Evet abi.
Bir tane de senden bekliyor. Hadi bir açılış yap.
İnşallah.
Kolay gelsin, rast gelsin herkese. Bugün lüfer gelmedi. <laughs> Daha çıkmadı bu saate kadar. Ama bekliyoruz. Herkese hayırlı geceler. Beğenelim, abone olalım, takip edelim. Hayırlı.